Merhaba, ALARK Holding analizi yapacağız. Şimdi bugün story'de de paylaşmıştım. Şu direnç geçildi 88.75. Şu an teknik son derece güzel gözüküyor Alarko'da. Kırılım geldi çünkü. Şimdi King Kong'a baktığımızda King Kong bize ilk al sinyalini şu seviyede yaklaşık 63.80'lerde vermişti. Daha sonrasında düşerken sattırdı, çıkarken aldırdı vesaire. Bu seviyelerden 90'lara kadar tırmandı. En son al sinyali devam ediyor. Ortalamalara baktığımızda tüm ortalamaların zaten üzerindeyiz. Baktığınızda arkadaşlar burada bir uyumsuzluk da karşımıza çıkıyor. Bakın indikatörler yatayda kendini düzeltmiş ama fiyat yükselmeye devam ediyor. Bir pozitif uyumsuzluk da söz konusu. Ben tekniğini son derece beğendim. Ters bir durum olursa olası geri çekilme durumundaki destek seviyesi 88.75'tir. 88.75'in altına kırarsa bir sonraki destekler sırasıyla 86.45 ve EMA 9 85.50 seviyesinde destek seviyeleri bekliyor. Vadenize göre isterseniz stop seviyelerinizi ayarlarsınız. İsterseniz de grafiği, trendi takip edebilirsiniz. Trend son derece pozitif. Haftalık periyotta baktığımızda da haftalıkta da trendi gördüğünüz gibi devam ediyor arkadaşlar. Herhangi bir problem gözükmüyor. Şimdi bize 4 saatlikte bakalım kısa vadeli olarak en yakın desteği neymiş? 4 saatlikteki EMA 5 desteği gün içindeki düzeltme seviyeleri yaklaşık 89.15, 89.10 bu seviyelerde. Yani gün içinde bu seviyelere kadar bakın şu son mumda son 4 saatte attığı gibi bir iniş çıkış yaşanabilir ama bu destek seviyesinin 89.15'lerin üzerinde kaldığı sürece, hatta 88.75'in üzerinde kaldığı sürece bir problem yok. 4 saatlikte de MACD'de pozitifliği görebiliyoruz zaten. Şu anlık takibe devam.